Selam arkadaşlar. Bir P C toplama sihirbazında daha hoş geldiniz diyelim. Bu sefer Vizyon Bilgisayar arkadaşlar girdik. Daha önce aynı standart sitelerde geziyorduk. İşte İnce Hesap, Teknobiyotik falan filan. Bu sefer de dedik ki farklı bir şey yapalım. Farklı bir site bulalım dedim. Hep aynı yerlerde gezmeyelim. Vizyon Bilgisayar'da bir tane site buldum. Burada P C toplama sihirbazı var. Oradan oluşturalım dedim. İsme göre burada fiyata göre artan azalan diyelim. Fiyata göre artan diyelim. Bir P C toplayalım. İstersek burada markalandırma da yapabiliriz. Bu sefer Intel'den gidelim arkadaşlar. Intel Core yapalım. Şuradan marka seçelim. Deep Cool neymiş? Deep Cool işlemci mi çıkarmış? Öyle bir şey mi? Geri gelelim. Evet, Intel diyelim arkadaşlar. Intel Core i üç fiyat performans ürünü toplayabilecek mi? En düşük fiyat nerede burada? Bunlar kampanyalı mı? Fiyata göre artan diyelim. i üç, i üç, i üç şuradan çok fazla fiyat çıkarmadan bakalım. Intel Core i üç on bin yüz F on iki bin yüz var. No V G A demiş. Ekran kartı yok. Bakalım. Şuna bakalım. Bu dört bin. Ortalamasını seçelim. üç bin dört yüz seçelim arkadaşlar. Buradan işlemcimizi ekledik. Şimdi anakarta geldik. Anakartta fiyata göre artan diyelim. Burada bir markamız yok. En düşük fiyatlı veya orta segment. üç bin liralardan gidelim hep. üç bin, üç bin, üç bin gidelim hadi. Şu telefon sesini kısayım, bildirimler falan çok geliyor arada. Bunu da kısmış olduk. üç bin T L'lik bir tane Asus Prime. Burada H beş yüz on M var. D D R dört üç bin iki yüz. Tamam. M iki, M iki yok yazmıyor bunda. M iki yazmadığı için olmadı. M iki olsun. üç bin yirmi. Yani yirmi T L ile bir M iki ekleyelim. dört bin sekiz yüz megahertz'den. A beş yüz yirmi. Şuradaki şunu seçmiş olalım. Ekledik Asus Prime A beş yüz yirmi. Bir de bakalım performansına bakacağız. Bellek demiş RAM. Bunu fiyata göre artan diyelim. sekiz, sekiz artı sekiz yapacağız. sekiz, sekiz, on altı, üç bin lira. Corsair iki çarpı D D R dört iki bin altı yüz altmış altı megahertz. R G B'liymiş. Twinmos, Twinmos değişik bir var markaymış. Corsair'in on altı gigabayt iki çarpı dört iki bin altı yüz altmış altı megahertz. üç bin iki yüz yok. üç bin iki yüzde dört çarpı sekiz bu. Neyse iki bin altı yüz altmış altı megahertz'den ekleyelim. Fiyat yükseliyor çünkü. Şu da aynı. Şu R G B Pro C L on altı siyah. Bunda bunun arasında ne fark var acaba? Biri beyaz, biri siyah. Siyahtan dolayı. Neyse beyaz beyaz olsun. Farklı olsun. Hep siyah seçiyoruz zaten. Ekran kartlarına gelelim. Ekran kartları üç bin T L tabi. Ekran kartı bulamayacağız. Ekran kartı var ama yani bu bilgisayara da Asus Dual GeForce bin altmış yedi üç bin lira çıkalım ya. altı bin altı yüz var Asus'un.
Radeon Asus T U F bin altı yüz altmış Süper. Arkadaş, burası biraz pahalı galiba. Kaç gigabyte bunun ekran kartı ya? Bu sekiz gigabayt R T X üç bin altmış. Evet arkadaşlar, üç bin altmış on iki gigabayt yüz doksan iki bitlik. Peki şu da iyi oldu. Şunu ekleyelim. Hatta dört bin altmış var ya. bin T L farkla. Ama bunun sekiz gigabaytmış. Kaç bit olduğu yazmıyor. üç bin altmış Ti var. Yine bin T L farkla. üç bin altmış Ti daha mantıklı geldi. Onu ekledim. dört bin altmışın şeyini göremedim. Hard disk arkadaşlar M iki S S D şuradan hemen fiyata göre artan diyelim. Biraz sesim gidip gelebilir. Sanırım mikrofonda problem var. Öbür mikrofonu çıkartayım ben. iki yüze beş yüz on iki alalım ya. beş yüz on ikiye bir tane. Ya bu marka da ne ya? Böyle bir marka duymadım ben ya. Twin Mos Kingston. M iki değil bu. H P'nin var. Neyse şu fiyatı uygun. Ne kadar sağlıklı ne kadar kalitelidir bilmiyorum. Fiyatı uygun ama beş yüz on iki gigabayt, e, M iki S S D iki bine bin beş yüz elli demiş. Bunu ekleyelim. Normal hard disk arkadaşlar oyun için alabiliriz. Buradan o normal hard disk yok mu? SATA'lar burada bir terabayt iki terabaytlık iki bin lira. Buradan da ekleyebiliriz tercihe göre. Kasalara geçelim. Kasalarda son zamanlarda beyazlar moda oldu. Şuradan fiyata göre artan diyelim. Öyle çok pahalı uçup kaçmaya gerek yok ya. Şu mesela M S I Makro R G B üç tane fan var. M S I'nin kasası hem de. Beyaz var Asus. Ön tarafını göremiyorum ya. Şuradan ürün incele var ya. Şuradan bakalım. Ön tarafı beş. Şöyle bakalım. Arkadaş bu büyük, bu kadar resim niye büyük bu? Arkada bir tane egzoz fanı var. Şuradan bakalım. Yine sıvı soğutma olayı var. Mini mikro. Buradan bağlantı noktalarını da göstermiş. Şu M S I'ın şunu atalım sepete. Hop attık. Power supply. Kasada power supply yoktu herhalde. Şuradan fiyata göre artan diyelim. Asus TUF Gaming beş yüz elli seksen Plus Bronze. Ya beş yüz elli yeter mi ya acaba? Ekran kartına bilmiyorum. Performans, Performax. Bu, bunu ilk defa gördüm bak. Asus TUF'un yine Gaming altı yüz elli seksen Plus Bronze altı yüz elli wattlı ekleyelim. Bunlar bile ne kadar pahalanmış ya. Dolar otuz T L'ye geçti tabi. Monitör olarak da burada sizin tercihinize kalmış. yüz altmış beş hertzlik var beş bin üç yüz liraya bir milisaniye. Asus'un yirmi üç inç var. Biraz daha büyük olsun dersek bakalım neler var. Asus yirmi yedi inç var ama sanırım bu, ha, bu teşhir outlet ürünüymüş. altı milisaniye altmış hertz, bunu geç. yirmi yedi inç değil. Bakalım yirmi yedi inç yüz altmış beş hertz outlet ürün. Pikselliymiş bu. Bunu geç. Bunlar outlet'liymiş. Ondan sonra zaten çok monitörü başka yerden alabilirsiniz. Yani monitörü geçiyorum. Klavyeler var. Klavyelerde yine Tercihinize göre mekanik klavye falan seçebilirsiniz. Mouse. Soğutma sistemleri ek olarak büyük ihtimalle bunlar da çıkıyordur içinde, Intel işlemcinin içinden. Eğer çıkmıyorsa da buradan almak gerekir. Fiyatı göre artan diyelim. Burada zaten üç beş tane var. Bir kule tipi var. Zalman. Hatta iki tane var. Geri kalan sıvı soğutma, tekli sıvı soğutma. Buradan bakabilirsiniz veya onları başka yerden de alabilirsiniz. Şimdi fiyatımız ne kadar yaptı? otuz bin sekiz yüz doksan iki lira doksan sekiz kuruş demiş. İşlemcimiz Intel i üç on iki bin yüz F modeliydi. Şimdi buradan bir bakalım oyun performansı nasılmış bizim meşhur sistemimizden. Şuradan işlemci kısmına gelelim. Hatta buna eşdeğer bir de A M D'ye baksak hangisi denk gelir acaba? Neyse, on iki bin yüz F. Evet, bunu seçtik. Grafik kartı da üç bin altmış Ti. üç bin altmış Ti. Buradan baktığımızda oyunumuz neymiş? dört K rezolüsyonla çözünürlükte Cyberpunk iki bin yetmiş yedide. Neredeymiş F P S'miz? Burada F P S'yi göstermedi ya. Niyeyse. G T A beşte yüz on altı F P S, Fortnite'de elli F P S veriyormuş. League of Legends'te iki yüz on dokuz, Apex'te altmış yedi. Hmm, bu biraz Tom Clancy X H'de Rainbow, Tom Clancy Rainbow yüz yetmiş iki F P S veriyormuş. Acaba niye böyle olmuş? Rezolüsyonda burada rezolüsyon düşürdüğümüz zaman arkadaş burada F P S'yi normalde gösterdi ama bu sefer göstermedi. Bir tane daha düşürelim. bin dokuz yüz C B performans rating yüzde kırk iki ama dört K çözünürlüklerde, daha yüksek çözünürlüklerde. Şurada da önceden performans gösteriyor ama göstermiyor. Burada kaç para istiyormuş? Aylık dokuz doksan. Çok para. Evet arkadaşlar, buradan parametreleri de değiştirirsek, buradan zaten değiştiremiyoruz. Diğer özellikleri, D L S S'leri falan seçemiyoruz yani. Evet, performansları gördük. Bakalım burada rezolüsyon şurada, şurada, evet şurada değiştirdiğimiz zaman burada biraz değişiklik oluyor. Demek ki evet arkadaşlar, performans olarak da burada gördüğümüz gibi şuradan bakalım başka bir şey yok. Ee, bu işlemci bu ekran kartıyla dört K çözünürlükte çok iyi bir performans alamıyoruz. Ultra H D rezolüsyonlu dört K'da. Ya burada performans rating yüzde yüz gösteriyor ama düşürdüğümüz zaman aslında daha yüksek olması lazım. Düşürdüğümüz zaman daha da düşüyor performans ratingi. Burada F P S'i zaten veremiyor. Ya bakın on üç F P S bakın şimdi geldi burada. Düşürdüğümüzde. Burada F P S vermiyor daha yükseklerde. Maalesef. Yani işlemci ekran kartı uyumu sağlayamamış olabiliriz burada. Şöyle ekran kartını ne yapalım? bin altı yüz altmış süper yapsak. bin altı yüz altmış Ti yapsak. Sanırım işlemcimiz yeterli gelmiyor galiba. Burada F P S'leri vermiyor. Şurada da Fortnite'de bile elli dokuz F P S verdi. Evet, yani buradaki uyumsuzluk oldu sanırım. Daha ya da şöyle yapalım. Bir A M D Ryzen ekleyelim şuraya. Tekrar başa gelelim. Bakalım. beş bin altı yüz Şu beş bin altı yüz ekleyelim. Ekran kartında üç bin altmış Ti yapalım. Evet, şuradan dört K ile seçtiğimiz zaman, evet arkadaşlar, burada işlemcimizi değiştirdiğimiz zaman üç bin altmış Ti'yi aldığımız zaman burada gördüğünüz gibi, aman üç bin altmış demişim, A M D Ryzen beş beş bin altı yüzü aldığımız zaman buradaki F P S artışını görüyorsunuz. Buradakileri de görüyorsunuz. Gerçi G T A'da aynı kaldı ama şuradan bakın karşılaştırma i üç on iki bin yüz F'ti galiba. on iki bin yüz F bakalım. E, bayağı bir fark var arkadaşlar. Oğlum yedi bin altı yüz değil lan, biz buradaki neyi yaptık ya? Yo, aslında çok fark gözükmüyor ya. Orada ya da oradaki sistemde bir hata olabilir. Yani Intel i üçü burada baktığımız zaman single core'de tek çekirdekli de Ryzen beş bin altı yüzü geçiyor. Çift çekirdekte geride kalıyor. Oyun F P S'lerinde mavi olan Intel, Ryzen aynı, tabi bir iki tık fazla ama aşağı yukarı aynı gözüküyor yani F P S değerleri. İlginç. Belki sistemden alakalı bir durum olabilir. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlara yazarsanız tavsiyeleriniz varsa. Bu arada bazı yorumlar arkadaşlar spam'a takılıyor. O yüzden kusura bakmayın, görmediklerim oluyor. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.